Hello. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, bu yanımdaki arkadaşım değil bu ara. Birisini buldum, istelik gönderdim, hemen kabul etti. Bugün sizlerle birlikte arenada maç oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu videoya en az yirmi like falan gelir. Hazır ver. Dedim bakalım, hazır vermiyor. Maalesef atı, atmak zorundayım sana. Lan dur dur dur, bunu oynamayacağız. Şimdi rütbemizden çıkıp rütbesizden şu arenaya girelim, tamam. Ben bu arenada çok iyi oynuyorum çünkü. Kesin on sekiz kilo alamam da on beş falan alırım ama. on beş falan rahat çünkü. Ben bir de bunu bayağı bir bayağı bir iyi oynadım da. Ondan arkadaşlar. Arkadaşlar, belki ben üç tur çekebilirim bundan ama bir tur çekeceğim. Hadi. Hadi ya. Ulan hep biz şu helikopteri mi göreceğiz? Anladık helikopteri ya.
Team match, let's go.
Tamam bile dur dur dur. Neyse, ses kapatalım belki. Bundan da telif yeriz. Ne olur ne olur. Arkadaşlar, bu nasıl bir topluluk? Düğün mü var acaba? Evet, düğünümüzden bir kişi öldü. Rahmet diyoruz. Oğlum oyuna başlar başımız bu kadar iyi silah bulduysak biz yani bayağı bir oynarız. Adamın daha bir kili var, beni öldüren adamı. Ulan sen nereden çıktın? Pislik herif. Cinayet işledi burada. Öl. Şimdi nerede lan bu? Dur. İndirdim. Çık. Çıkın oğlum. Oğlum her korkak da bizi buluyor ya. Oğlum adam korkak değilmiş burada. Arkadaşlar A V M'leri varsa direkt kaçacağız. Zaten bir vurdum zaten tek yeriz A V M'si. Bak. Bu tatlış ne tatlış. Sen de tatlış. Ben de ben korkunç. Ölecek zaten enayi şimdi. Şimdi.
O bak. Benim ee, kamera hani dürbünü isabetleme oranım kötü. Şimdi senin burada ne işin var? Milletin burada özeli var. Neye giriyorsun? Aa, bir tane daha terbiyesiz geldi. Lan ben senin arkanda doğacağım zaten. Ana komşu olduk onunla. Hadi çık. Bak çıktı, bak havalarda uçuyor. Kartalım benim. Ulan ya ki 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 ki. Vay ki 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 ki. E ki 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 arkadaşlar, ölüm ki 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 ki. İki ki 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 ki. İki kill aldık lan. Oğlum ne oldu lan bugün bana? Beni sinir ettiniz. Görüyorum sizi pislik herifler, bizi öldürdünüz. Adam da A V M yok, A V M'den başka bir silah var. Ama A V M o silah A V M'yi götürürler. Ama A V M yok, A V M bu silahı götürür. Ulan adam ölmüyor, ne oldu? Ulan var ya, her videoda zaten heyecanlanıyorum. Hiç güzel oynayamıyorum. Tamam, indirdim ben bunu. Ah bana sıktılar ya. Ya ya. Ya işte ya, ölüyorum ya. Ya dökeceğim lan kafanızdan. Bak tereyağı gelecek. Bak tereyağlar geliyor bak. Tereyağı dökülüyor bak, görüyor musun? Onun hiç beklemediği yerden çıktım. Ve öldürdüm onu. Ve adam şu an beni izledi ve nerede olduğumu biliyor. Üstüme doğru gelecek ve ben de onu öldüreceğim. Ama o büyük karşıdan beni vuracak. Şu an tava varmış adamda. Yani bayağı bir güçlü bir silah varmış. Ha bu bizim takımdan oğlum. Baştan söyleyin, sizi başka birisi zannettim ya. Ulan işiniz bu sefer bitti. Maç bitti. Ben de adam niye ölmüyor zannediyorum ya. altı kill. on yedi kill maşallah sana kırmızı şeytan. Bir tur daha. Bir tur daha sıkıcı oldu. Bir tur daha. Bir tur daha. Neyse masaya vurmayalım, lazım masa. Önemli. Öptüm de vurdum.
Oo! Oğlum bu kim lan? Naci ablamı benzettim kızı ya. Naci ablam P U B G yüklemeyecekti. Free Fire yükleyecekti ya. Free Fire oynasam mı ki acaba? Aynen anladım tamam bak bu helikopterde ne varsa yani. Herhalde çok önemli. Oyunun sahibi aa şey olabilir mi? Bu aa, şey arenayı yapan kişinin helikopterde helikopter düştü de şey oldu mu da onu koydular. Kovala bak anne telli geliyor. Anne telli gelmiyor. Ay bir de oraya terlik koysalar çok güzel olur ha. Adamlar tek yer. A V M'den güçlü. Of. Hadi ya. Oğlum diğer turda bu kadar kolay değildiniz. Onlar ölme, bana öl, bana öl, bana. Harbiden mal ya. Neyse ağzını bozma oruçsun. Aa! Bana çıktı. Lan çık ortaya. Çık. Günahkar insan. Ben sana anne teli yapıştırmaya geliyorum. Evladım. Ay helikoptere bir baksam. Helikopter değilmiş, kaçtı. Hırsız kaçıyor. Arkada bana sıkıyorlar. Oğlum iki kişi ne yapıyorsunuz oğlum burada? Öpüşüyorsunuz mu? Adamlar beni öldü, gebertmeye gelecekler şimdi. Bak birisi benim takım arkadaşımı öldürdü. Bizim takımı öldüreni biz de onları öldürürüz. Belalıyız oğlum biz. Bize karışmayın. Biz belalan... <laughs> Aha şu silahı da bitireyim de Roza'yı alacağım. Valla Roza Roza Roza'nın karşısında hiç kimse duramaz. Roza yer misin azıcık? Azıcık bir Roza yiyelim değil mi? Roza bak tadı çok. Roza baklava gibi değil mi arkadaşlar? Aynen Roza baklava gibi azıcık. Aynen bakın. Baklavamızı çok sevdiler. Roza baklavası. Brawl Stars'taki Roza'ya koymuşlar. Neyse yeniyoruz. Çıkın ya ortaya.
Dur lan. Gel gel sen gel gel. Gel çekinme evladım. Ay gelmiş. Enayi gelmemiş. Senin burada ne işin var? Çık. Çık. Hırsız evime girmiş. Kulemize niye giriyorsunuz? Benim silah şey otomatik taramalı değil ya. Ondan güçsüz. Aslında bu silah efsu ama. Aha adamda A V M var. Hadi işimiz bitti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Hadi A V M'ye geçeceğim. Öldü. Gösterme kafanı. Kafanı gösterme. Sen de kendini göster. Ulan bunlar nasıl bir enayi ya? Oy. Tek attı oğlum adam. He. Bizim takımdan değilse senin burada ne işin var? Ulan pompalıya geçtik var ya. Neyse yakında vuracağız. Anne terliği geliyor çocuklar. Dersinize niye çalışmadınız bugün? Aa ben çalışmadım. Yemek yemeyene anne terliği. Anne terliği. Tamamdır. Patron adam öldü. Tamamdır. Gelin mi lan buraya? Ama bakın beni oraya getirtmeyin. İçinizi bitiririm ha. Lan. Nasılsın güzelim, iyi misin? Kaç kaç kaç. Adam benim nerede olduğumu da biliyor. Güzelce ne gayet iyi geliyor. Oğlum buna da mı öldü lan bu? Oğlum harbi enayi misin? Şu an on beş kilim var, en fazla ben aldım. Ulan buna da ölen... Allah Allah. Ne oluyor oğlum bugün? Profesör tava gelecek. Tava, tava gelecek. Dur yumurta pişireceğim. Tava gelecek oğlum. Oğlum harbiden tavaya geldik. on bir on altı kill. En fazla kill şu an bende. Bakın görürsünüz mavi takımdan benim fotoğraf var. Dördüncü numara. Dört numara yani. Oğlum çık lan şu helikopterden. Oğlum bizim takımdakileri öldürmeyin lan. Oğlum, sen takımdan yaşıyorsun bir dur ya. Oğlum bana niye ölmüyor bunlar? Göz, göster. Göster kendini göster. Ulan nereden çıktı bu? Oğlum sen oraya ne ara geldin? Bunlar ne yapıyor bize ya?
Dalla abla nerede ya bu? Oğlum öldürme, o benim kilim. Tavayı alacağım. Tava tava. Lan tava alacağım. Sana yumurta da yapardım ya. Ya gösterme. Göz. Yendik. Boş ver, yendik. Yendik yendik yendik. Oy helal olsun ama ben yenecektim ya. on altı kill'den oyun bitti. Hadi lan bir tur daha. Tabi eğer video kendisi kapatmazsa bir tur daha atalım. Oğlum tavaya geliyordum. Arbelet ama kötü arbelet ya. Arbaletle iyi oynayamıyorum ben. Ama eskiden arbaletin kralıydım. Öksüreceğim. <coughs> Niye alsayım çünkü. Arkadaşlar bir gün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Evet benim küçük kardeşim ama yok ama olsaydı böyle yapardı. Geldim lan. Bak şimdi. Yürü git lan odadan derdim. O da e, gitmiyorum lan diye buradan yapıştırırdı. Anasına gider gitmiş, tamam mı? Atıyorum gitmiş. Ondan sonra gel lan buraya dedim. Geldim lan diye. Bana böyle tutar. Ben olsam böyle yaparım. Abim abim bugün gitti köye. Yani gidecek bugün akşam otogara bindireceğiz. Abim gidecek. Evet, abimin yüzünü yüz abonede göstereceğim. Abimin yüzünü çok merak ediyorsunuz ama abimin bir tane eski yüzünü gösterebilirim. Şimdiki yüzünü göstermeyelim. Çok değişik bir şeye benziyor ama. Ya! Oğlum bu ne lan? Japon getirmiş. Japon da oynuyor lan. Ulan bir Arap var, bir Suriye var, bir İngiliz var, bir Türk var, bir Arap var, bir Japon var. Hangi dildekilere biz inanacağız ya? Hadi İngiliz bir şey değil diyelim. Arap, Japon ne alaka şimdi? Hadi lan. Lan oğlum. Beni oraya çarptırttın. Çarptırttın. Keçiyorum ulan. Kıkırlar geliyor. İki numara bas. Öldüreceğiz onları, gidelim. Güzelim etkisi gitti bunun. Güzelim şunun da etkisi gitti. Güzelim şunun da etkisi gitti. Şunun da etkisi gitti. Yok gitmemiş, ama bununki gitmiş.
Lan çık. Etekli Japon. Oğlum oyunda etekli kıyafet var mıydı? Etek vardı. Aa dur maç bitsin etek giyineceğim. Bir de dans edeceğim ondan. Oğlum enayi gibi niye bekliyorsunuz lan burada? Harbiden aa ne güzel bir tane silah. Ulan enayi o bak adam oyundan çıktı. Lütfen düzgün oynayın şu oyunu. Allah rızası için. Bu adamlar da düzgün oynasın. Bu adamlar da düzgün oynasın oyunu. Beğenmiyor. Sinirlendirmeyin ulan. Hep bunlar ortadan doğmaz ki, yanlardan da doğar. Burada mısın ya? Selamünaleyküm. Etkin bitti ya. Güzelce ölürsün. Güzelce ben de ölürüm. Ama bu silah harbiden kötü. Bak şu elimdeki şu an. Kötü bu. Ama botları çok güzel öldürür. Gerçeklerde sıkıntıya girersin bu silahla. Adam yok. Yine otuz dakika yapalım oğlum. Ondan sonra bir saat boyunca video gelmiyor. Ve P U B G seven kardeşlerimiz. Niye P U B G videosu gelmedi? Bir saat boyunca bekliyoruz. P U B G videosunu yollamam lazım arkadaşlar. Öl sen iki numara öl. Benim ölmemem lazım. Oğlum harbiden lan bunlar olsun, benim benim ölmemem lazım. Ah sana tava yoktur inşallah. Oğlum. Lan. Lan. Allah belanı. Oğlum ben de orucumdan lazım mı? Bozuyorum. Çabuk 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 kaleye git. Çabuk kaleye git. Tak. Oğlum dur lan. Ben eğilmekten kurtulamıyorum ha. Hadi. Çıkma çıkma. Ben indirmedim. Ben indirmiyorum çünkü o yüzden çıkmayın, mal mısınız? Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu çekerse yirmi kişi kanalıma abone olsun. Bayağı bir <coughs> sizin için on altı kilo aldım şu ana kadar, en fazla kilimi.
Ah, ortaya çıktı ya. Oo. Hadi. Bu. Piu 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 piu. Maç bitiyor lan. Oğlum pompalı var, karşıma çıkmayın. Pompalımı şöyle şeyini de göstereyim. Kostümünü. Karşıma. Ben bir şey demeyeceğim ya. Adamın on üç kili var. Benim on iki. Aa, bana tava, bana tava oluyor. Sen benden ne istedin pislik herif? Oğlum herkes koşuyor, yangın var gibi ya. Ah, o pompalının mermisi bana lütfen gelmesin, ben bayılırım yani. Aa, oyun hala devam ediyor. Maç bitsin. Ben kazanayım. Maç bitsin, on üç kill yeter bana. Neredesin lan? Uley pislik herif. Yine mi sensin? He. Bunu tavayı alsam mı ki? Ama tava şimdi gitmiştir. Oley, bizim bir numarayı öldürdüler. Sık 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 sık. Maç bitse bile sıkacağım lan. Kaybettik. Ya şu çok kill aldı. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı ve sizin için on altı kill aldım ve video bu kadardı. Eğer bir abone olursak arkadaşlar, eğer bin abone olursak ben size beş bin abone falan olur derim yani. Bir kanalda beş saatte iki bin abone olunuyor. Ay bak, beş saat iki bin abone oluyor bir kanalda, yani iki bin abone geliyor. Tamam mı? Benim kanal değil ama. Bir yirmi dört saatte üç bin abone geliyor. Bizde gelmiyor. Bizde bir tane geliyor. Hadi bay bay.